Evet Emre ve Yağmur, dileğiniz gerçek olacak. Sonunda oyuncaklar dünyasını göreceksiniz. <laughs> Güzel.
Evet çocuklar, şimdi kitaplarınızın yirmi dördüncü sayfasını açın bakalım. Konumuz yerçekimi kanununu bulan Newton. Evet, şimdi bu sayfayı okuyun bakalım. Daha sonra bu konu üzerine konuşacağız.
Emre! Şşt, yok!
Aa, hayda senin işin var orada ya.
Yok! Emre!
Çekilsene.
Ama bak, çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Şoker çekilsene ya.
Şşt, Emre!
Ya, ya başımı belaya sokacaksın. Derste olduğumu görmüyor musun?
Emre, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Beni dinlemelisin.
Ne oluyor Emre?
Ya yok bir şey. Ya ne söyleyeceksen çabuk söyle.
Tamam o zaman, hemen konuya giriyorum. Oyuncaklar dünyasına gelmek istiyor musun?
Hem de nasıl? Ama Nana bunun imkansız olduğunu söyledi.
Hiç de değil. İstersen ben seni götürebilirim.
Sahi mi? Vay be!
Emre?
Şey öğretmenim, Newton'un kafasına elma düşünce yer çekimini bulmuş ya. Çok zekice değil mi? Yani başkası olsa bunu düşüneceği yerde elmayı yer, çekip giderdi.
Tamam, beş dakikanız kaldı, hadi.
Şimdi konuşamıyorum, teneffüsü bekleyemez misin?
Tamam, masadaki takvim var ya. Eylül ayının içinde olacağım. Teneffüste buluşalım.
Vay be, ne eğlenceli.
Evet Emre, okuduklarını anlat bakalım. Belki biz de eğleniriz.
Şey, ben...
Emre, kantine inelim mi?
Sen git, benim anlamadığım bir iki konu var, onlara bakacağım.
Aman aman gözlerim yaşardı. Emre teneffüste ders çalışıyor.
Senin bu hayattaki tek derdin ben miyim yoksa bana aşık mısın?
Saçmalama Emre.
Çok komiksin.
<laughs> Sen kantine inmiyor muydun?
Yok, ben de inmeyeceğim.
Ya.
Ne oldu?
Bana meyve suyu alır mısın diyecektim.
Dur gidip alayım. Benim de karnım acıkmıştı zaten. Tost ister misin?
Hayır. Oh be, hiç gitmeyecek sandım. Evet, hangi ay demişti? Eylül ayı. Şoker, hadi çık ortaya.
Hadi. Çok az zamanımız var. Ne diyeceksen çabuk söyle.
Oyuncaklar dünyasına gelmek istediğinizi duydum.
Evet ama bu imkansızmış. Nana öyle dedi.
Ha.
Cezası çok büyükmüş.
Yok canım, hiç de değil. Nana abartmış bence. İsterseniz sizi oraya götürebilirim.
Hayır istemez.
Yazık. Çünkü orası anlatılanlardan bile daha güzel, daha eğlenceli.
Sen yine bir şeyler mi karıştırıyorsun?
Aman ne karıştıracağım. Sizi oraya davet ediyorum. O kadar. Biz eski kanka değil miyiz? Ha? <laughs> Meşhur olduğumuz günleri hatırlasana.
Ama şey, Nana dedi ki izin alınması gerekiyormuş.
Sen boş ver şimdi Nana'yı. O dünyadan bir dakikalığına bile ayrılmak istemediği için size yalan söylüyor. Ne izniymiş? Bak ben izinle mi geliyorum?
İyi de oraya uçakla füzeyle gidilmiyor ki, nasıl gideceğiz?
Ha, çok kolay arkadaşım. Bak bu elimdeki iksiri görüyor musun? Bunu içince hop diye muhteşem bir yer, harikalar diyarı, eğlencenin merkezi Las Vegas. Yani oyuncaklar dünyasındasın. Çaktın mı köfteyi?
Hı?
Emre'yi gördün mü? Sınıfta ders çalışıyor.
Teneffüste ders mi çalışıyor?
Evet, şaka gibi değil mi?
Ben de inanamadım ama öyle. Benimle kantine bile gelmedi.
Ben bir bakayım ona. Bu iş hiç normal değil çünkü.
Bu meyve suyunu da ona verir misin?
Tamam.
Bence Emre kesin yine bir şeyler karıştırıyor.
Hiç de değil kıçım.
Seninle uğraşamayacağım.
Hadi ama. Hala ne düşünüyorsun? O kadar çok eğlenceli olacak ki. Heh, işte küçük hanım da geldi. <laughs>
Emre, Şoker'le konuştuğuna inanamıyorum yani. Ne istiyorsun yine? Bizi rahat bırak.
Ben sizi rahatsız etmek için değil, tam tersine bir dileğinizi yerine getirmek için buradayım prenses.
Bizi oyuncaklar dünyasına davet ediyor.
Ama Nana dedi ki...
İzin alınması gerekmiyormuş. Şoker bizi oraya götürebilirmiş.
Emre, Şoker'in yalanlarına inanacak değiliz herhalde. Onu dinlersek başımız belaya girer. Söyleyeyim sana. Hadi dinleme onu.
<clears throat> Bir dakika. Tam da sizin yaşınızdaki çocukların bayılabileceği bir yer orası. Hiç kimseye hesap vermeden dilediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. Oradaki Luna Park'ı bir görseniz, sonra birbirinden sevimli oyuncaklar var. Tabii böyle anlatmakla olmaz. Görmek lazım. Hatta orada size küçük numaralar bile öğretebilirim. Geri döndüğünüzde havanız olur.
Sahi mi? Düşünsene, sihir yapmayı bile öğrenebiliriz.
Tabii ya. Nana bunca zamandır yanınızda. Size ne faydası oldu? Söylüyorum size. Oyuncaklar dünyasını sevmediği için böyle yapıyor. Kendi gitmiyor, sizin de gitmenizi istemiyor. Bencilin teki o. Bencil, bencil. Hadi. Hadi ha.
Hanımefendiciğim, sizinle birlikteyken zaman ne kadar çabuk geçiyor.
Ah, yeniden görüşmek üzere.
Şey, aslında size söylemek istediğim bir şey vardı.
Öyle mi? Buyurun söyleyin.
Şey, gelin benimle şu boş sınıflardan birine girelim.
Ay heyecanlandım müdürcüm, ne söyleyeceksiniz? Ah.
Hadi ama bu nazik davetimi kabul edin.
Bizi rahat bırak Şoker, gelemeyiz. Hadi Emre.
Çok eğlenceli olacaktı ama. Sizi var ya sizi. Bacaksızlar. Ne olacak? Yer cüceleri. Heh. Nasıl olsa sizi kandırmanın bir yolunu bulurum ben.
Şöyle buyurun hanımefendiciğim.
Ay çok naziksiniz müdürcüğüm.
Efendim, size bir şey teklif edecektim. Şey, yanlış anlamazsanız hafta sonu birlikte bir şeyler yapabilir miyiz diye soracaktım.
Ama yanlış hatırlamıyorsam hafta sonu için sizin planlarınız vardı.
Ben de bizim programımıza siz de katılabilir misiniz diye soracaktım.
Ay bilmem ki nasıl olur.
Birlikte çok güzel vakit geçiririz. Ne olur beni kırmayın. Tabiatın kucağında sizinle birlikte yürüyüşlere çıkarız. Size közde patates bile pişiririm. Geceleri kamp ateşi çevresinde şiirler, şarkılar söylerim.
Çok hoşsunuz ama bilmem ki. Ben hiç alışkın değilim böyle şeylere. Konforuma da lüksüme de pek düşkünüm. Nasıl yaparım orada?
Lütfen, lütfen, lütfen beni kırmayın ne olur.
Söz vermiyorum ama uğramaya gayret edeceğim.
Beni dünyanın en mesut insanı yapacaksınız. Buyurun sultanım.
Başım çok dönüyor. Ay, midem bulanıyor. İçim dışıma çıktı ya.